İtalya'dan
Beğendiniz mi?
Kıyafetle tamamladığınız eldivenler gerçekten çok hoş efendim.
Sinsinde mi? <laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İtalya'dan da yeni döndünüz aslında.
Evet.
Düğünü soralım, nasıl geçti sizin için?
Çok keyifliydi.
Hı hı.
Arkadaşlarımız evlendi. Biz de yanlarında olduk. Çok güzeldi.
Hakan Bey'le de bir fotoğraf paylaştınız. Arzu Hanım da kalpli bir yorum yaptı da bu yorum da onay verildi geline diye bir <laughs> yerlere çekildi ama.
Arkadaşlar lütfen. <laughs> Bence böyle bu muhabbetlere hiç girmeyelim.
<laughs>
Hiç sokmayın beni böyle bir günde. Şu an sadece
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Siyah gülün gizemi çözüldü. Sevgilisi Hande Erçel ile ödül törenine katılan Hakan Sabancı, yakasındaki siyah gülü sorulunca muhabirlere sinirlenerek röportajı sonlandırıp bulunduğu ortamdan ayrılmıştı. Sabancı'nın yakasındaki gülün sorulmasına bu kadar sinirlenmesi merak uyandırdı. Hakan Sabancı'ya bu kadar kızdırılan yaka çiçeğinin gizem sırrı çözüldü.